Anne. Eyvah ya, unuttum tamamen. Bugün kahvaltıya gidecektik. Alo anne. Hii, ne oldu sana?
Ne ne oldu? Bir şey olmadı.
Yok anne, sana demedim ben, Feride ablaya dedim.
Fer- Feride ki... Temmuz ne diyorsun sen oğlum?
Ya işte Feride abla burada da onun için.
Canım ben de aşağıdayım, arabadayım ve seni bekliyorum. Haydi haydi.
Ah deme be annem. Sen biraz eve gelsene. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba evladım. Siz de hoş geldiniz. Yüzünüze ne oldu sizin?
Yok öyle işte.
Uzun hikaye anneciğim.
Bir bana burada ne olduğunu açıklayabilir mi acaba? Ha mümkünse. Lütfen. Bana bahsettiğin sır bu galiba. Ha? Temmuz.
Biz gidelim o zaman İhsan.
Ay, lütfen lütfen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimse hiçbir yere gitmiyor. Kim gidiyor, nereye gidiyor? Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Feride abla sen burada iki dakika İhsan'la oturuyorsun. Ben annemle içeri geçiyorum. Anne seni şöyle alalım birazcık. Sen istersen burada beklerken bir kahve yap kendine. Oh mis. Hatta elindeymişken bize de yap. Değil mi? İçeriz bir kahve. <laughs> İçeriz değil mi? İçeriz. Tamam. Annem sade içer kahvesini. Ben nasıl oluyorsa öyle içerim. Hiç fark etmez. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Ha Feride abla sen istersen İhsan'ı da götür içeri. O her şeyin nerede olduğunu biliyor. Tık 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 hepsini anlatır sana. Akıllı çocuk. İki günde benden daha çabuk çözdü olayı. Ben de onu görünce tamam Temmuz dedim kendi kendime. Sen buradan yürüyeceksin. İşte hayattaki bilmecem bu. Kaybettiğin ilhamın.
Feride Hanım, ben biraz düşündüm. Ee, durumunuz sanıyorum biraz zormuş. Yani hem de her anlamda. Ee, şimdi hepimize çok iyi gelecek bir teklifim var. Ah, çünkü Temmuz'un mutluluğu benim için her şeyden önemli hayatta. E tabii ki eminim. Siz de bu duyguyu gayet iyi bilirsiniz.
Bilirim ya.
Ah, Feride Hanım, yani benim zaten bir yardımcıya ihtiyacım vardı. Yani benimle çalışmanızı öneriyorum. Yatılı olarak. <laughs> Ama inanın iyilik olsun diye değil. Yani zaten bir yardımcıya ihtiyacım vardı. İhsan'a profesyonel bir bakıcı tutuyoruz. Bu evde onunla beraber yaşayacak. Temmuz hayatında ilk defa bir taşın altına elini koydu. Ee, nasıl anlatayım? Yani <laughs> insanı bir evlat, daha doğrusu kardeş ediniyor. Tabii sizin de izniniz olursa. Ah, kocanızla ilgili kararlara karışacak değilim. Bununla ilgili karar sizin. Ama benim kocam bütün bunları asla bilmeyecek. Bu konuda dikkatli olmanızı rica ediyorum sizden. Ayrıca... Ay, tamamdır. Tamam mıyız?
Tamamız. Hulusi Kentmen annem benim.
Zevzeksin. Estağfurullah. Estağfurullah. Ah, e, Feride Hanım, hemen size bir kartımı takdim etmek istiyorum. Yanınızda bulunsun. Buyurun. Sen ne diyorsun? İhsan?
Niye cevap vermedin kanki? Ha? Böyle bir yabani yabani tavırlar. Bir şımarık şımarık bakışlar falan. Nedir yani? Ha gücüne mi gitti? Böyle zengin fakir muhabbetlerine mi gireceğiz şimdi? Ya bırak Allah aşkına ya. Yani hakikaten geç bunları. Ya hiç kusura bakma, konuşacağım. Giy şunu. Hayır, kadına da ayıp oldu. Annene de ayıp oldu. Ya bu... Hani bir yardım ediyoruz durumlara. Bir... Yani kıyak geçiyoruz şekilleri değil abi. Yani daha iyisi Şam'da kayısıysa yürü Şam'a gidelim ya. Ha birey olma durumları. Benden habersiz kararlar alıyorsunuz. Benim fikrimi sormuyorsunuz falan. Böyle şeyler mi? Sorduk ya abi. Sormadık mı? Ben yani biz senin niye kötülüğün...
Anlamıyor musun?
Çok alıştım sana abi. Çok alıştım hem de. Abim gibi seviyorum evet. Ama abi sonra ne olacak? Hı? Ne olacak sonra? Bugün herkes çok mutluydu Mesut. Rüyada gibi. Uyanınca ne olacak abi? Bıkmayacağım mı benden? Bıkacaksın elbet. Biliyorum. Hep ayak bağı olacağım sana. İnsan eti ağırdır abi. Taşıyamazsın. Bakma sen benim ufacıklığıma. Dünyanın en ağır yüküyüm ben. Bir gün... Bir gün keşke diyeceksin. Keşke çekip gitse şuradan. O zaman ben ne olacağım? Daha beter kahrolmayacağım. Uyan. Gerçeği gör artık. Duydun mu beni? Gerçeği gör.
Gerçek benim sikimde değil. Onların gerçeği benim canımı yaktı. Benim gerçeğim düşlerimdir kanki.
Bir gün herkes uyanır kanki. Öldür beni. Şimdi daha da çok istiyorum ölmeyi. Çünkü sana alıştıkça içim daha da acıyor.